Füzyonlu skolyoz ameliyatı dediğimiz şey nedir derseniz, aslında pratik olarak füzyon dediğimiz şey omurgadaki eklemlerin birbirine kaynatılması. Ya normalde eklemlerimiz hareket ediyorlar. Yani nasıl hareket ediyor? Burası hareket ediyor. Ben bunu hareketi ortadan kaldıracak bir işlem yaparsam ben buna artrodez yaptım diyorum. Aslında pratik olarak bizim omurgadaki arkada küçük eklemlerimiz var. Şöyle faset dediğimiz şöyle. Bu eklemlerinizi eğer ki ben bunları kazıdım ve buradaki kıkırdakları kazarsam, kazırsam bu iki eklemi birbirine kaynatma işlemine artrodez diyoruz. Yani füzyon dediğimiz şey bu aslında pratik olarak. Biz bunu size vida takmadan da yapmaya çalışabiliriz ama vida takmadan yaptığımız takdirde bunların kaynamama ihtimalleri yükseliyor. O yüzden biz vida takıp omurgayı belli bir dengeye, belli bir uyuma getirdikten sonra bu işlemi yaptığımız zaman biz buna işte füzyonlu skolyoz ameliyatı diyoruz. Füzyonsuz skolyoz ameliyatı dediğimiz şey, o zaman biz buradaki eklemlere dokunmuyoruz anlamına geliyor. Yine aynı şekilde füzyonlu ameliyatlardan bir tanesi, omurgadaki şu disk dediğimiz omurların arasındaki yastıkçıkları çıkartıyoruz. Bunun arasına kemik koyuyoruz. Buralara gene vidalar koyup bunları sabitliyoruz rigid rodlarla. İşte o zaman bu bölgede de füzyon yapmış oluyorsunuz. Bu da bir füzyon ameliyatı, artrodez ameliyatı diye geçiyor. Füzyonsuz işlemlere gelince de şimdi erken başlangıçta skolyoz dediğimiz durumlarda işte omurganın bir üst kısmında bir yer bölgeyi tutuyoruz, altta bölge tutuyoruz. Bu aradakilere hiç dokunmadan, hiç bu eklemlerle oynamadan araya çubuklar yerleştirip bunları altı aylık sürelerle ameliyatlarla açabiliriz. Manyetik rod koyup zaman zaman işte iki ayda bir, üç ayda bir dışarıdan uzatılabilir. Ya da kendi kendine büyüyen sistemler kurulabiliyor bazı özel durumlarda. Bunlar yapılabilir. Bunlara da füzyonsuz skolyoz ameliyatı diye geçebilir. Onun haricinde yine şu anda günümüzde en popüler ameliyatlardan bir tanesi. İşte omurgalaya vidalar yerleştiriyoruz. Sonra bunları bir iple gerdiriyoruz. Bant ile gerdirme metodu diye de geçiyor. İple birlikte burayı gerdirip sonra karşı tarafın büyümesi esasıyla düzeltme ediyoruz. Burada siz bu disklere dokunmadığınız için, işte buradaki arkadaki eklemlere dokunmadığınız için füzyonsuz bir işlem yaptığımızı düşünüyoruz.